Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Bakayım. İyi gördüm valla. Şimdi <laughs> şey değil mi böyle? Hayır abi neyse ya. Hoşuma gidiyor böyle ya sizin halinizi hatırınızı sormak keyifli geliyor bana. Siz soruyorsanız ben de tabii ki size karşı sormam gerekiyor böyle şeyleri. Şimdi arkadaşlar. Ana konuyu zaten başlıktan görmüşsünüzdür. Ee, şimdi ona değinmeden önce şuna bahsedeceğim. Şundan bahsetmem gerekiyor. Bu videoyu e, bir gün öncesinden çektiğim için Cuma günü, yani bugün <laughs> öyle değil. Cuma günü şu an. Siz bu videoyu Cuma günü izliyorsunuz. Bugün SmackDown var. SmackDown bugün başlıyor. Ay sonuna kadar, yani bayrama kadar altı show, üç SmackDown, üç Raw, hepsi erken saatte, hepsi Avrupa'da. Harikulade. Şimdi sıradaki bugünkü SmackDown, e, bir sonraki Raw ve haftaya SmackDown hepsi saat onda Türkiye saatiyle. Ve bir aksilik olmazsa ben de o saatlerde canlı yayında olacağım Kick'te. Yani anlayacağınız bugün Kick'te saat yirmi yirmi bir civarı, tam e, net bir şey diyemiyorum. Saat yirmiden itibaren hazır olun. Saat onda show başlıyor. Beraber sizlerle Premium Live Event yayınlarını yaptığımız gibi izleyeceğiz. Bir yandan da beni açarsanız çok mutlu olurum. Keyifli bir süreç başlıyor bizim için. Cumartesi günde yarın da ödüllü Rumble var. Şunun aynısından size vereceğim, biliyorsunuz ki. Şunun aynısından e, size vereceğim. Saat yirmide Cumartesi günü Kick'te yerinizi alın. Keyifli bir Royal Rumble W W E iki K yirmi beş üzerinden ona göre. Şimdi gelin konulara geçelim. Şimdi arkadaşlar. Mevzu bu. Ucundan dönmüşüz. Muhtemelen öyle bir başlık atmış olabilirim. Çünkü kafamda bu konuyu gördüğüm zaman bununla ilgili konuşacağım dediğim e, bir gün vardı işte bugün konuşacağım diye. Bugün konuşuyorum. Ve ilk aklıma gelen şey ucundan dönülmüş. Cena'nın heel turn'ü bizi nasıl etkiledi değil mi? Gerçekten yani tarihin en büyük olaylarından bir tanesi. Dünya üzerinde şu an e, W W E'de ya da herhangi bir güreş şirketinde birinin bir turn gerçekleştirse en büyük etki yaratacağı şey John Cena'dır herhalde. Hani John Cena çünkü şirket bazında GOAT diye adlandırılan bir isim olduğu için onun turn'ü işte ya da herhangi birinin işte kötüden iyiye falan da artık e, kim kim olabilir ki mesela? Hani şu an bana bir kişi söyleyin. En büyük etki. Mesela C M Punk'ın şu an gerçek manada bir heel turn'ü sizi ne kadar etkiler? Benim hoşuma gider. Keyif alırım. Ama Cena'nın zaten şey C M Punk'ın zaten hep heel turn'ünü gördük zamanda. E, çünkü bu adam ya heel olarak ya da gri karakter olarak her zaman daha iyi şeyler sunuyor yani doğruya doğru şimdi C M Punk konusuna gelirsek. Ama John Cena'nın biz heel turn'ünü muhtemelen şu an bu videoyu izleyen çoğu kişi, ben de dahil. Çünkü canlı izlediğim dönemde ben Cena'nın Thuganomics zamanını izlemediğim için yani canlı izlemiş olmadım. Sonradan izledik Thuganomics zamanlarını falan, evet. İşte ben lise zamanlarımda falan işte tam ya dayansaymışım bir, <laughs> iki, bir iki sene falan olsaymış belki hani görmüşüm. Ben de görmedim. İzleyenlerin büyük bir çoğunluğu muhtemelen görmemiştir. iki bin e, işte ki iki bin üç Cena'yı canlı olarak. O yüzden bizim için çok değerliydi. Yani senin yapabileceğin en büyük olay buydu.
Haberimizde şöyle bir şey var. Cody says, Cody Rhodes saying no to his to this has already saved W W E. Cody Rhodes'un buna hayır demesi şimdiden WrestleMania kırk biri kurtardı diyor. Mevzu ne? Arkadaşlar, asıl planın Cody Rhodes'un heel olması olduğu yönünde haberler ve bunu da yanlış hatırlamıyorsam Fightful muydu? Ee, önemli bir yerden geldi bu haber. Bakayım şu an. E, Fightful Select, aynen Fightful Select'in haberi. Fightful'un haberine göre arkadaşlar, asıl planın Cody'nin heel olması. Şimdi düşünelim. Cody Rhodes heel oldu bu süreçte. Yani Rock'ın teklifini kabul etti. Ne olacak? Cena gelecek. Onu durdurmaya mı çalışacak? Hani rakip kim olacaktı peki böyle bir süreçte? Cena mıydı yine? Cena son WrestleMania'sında işte Elimination Chamber'ı alıp Cody'ye karşı mücadele falan. Ya Cody Rhodes'un şu an heel olması kadar aptalca bir şey olamaz. Cody Rhodes çünkü artık kabul gördü ki şu anki şirketin en top babyface'i. Geçen seneden beri bu böyle. Yani onun öncesine de gidebilirsiniz hatta. Hissettiriyordu çünkü. Geliyordu yani ana kemere bilmem ne falan ki Brock Lesnar'la olan feud'ları falan. Yani yaklaşık şöyle söyleyeyim. iki sene olmasa da e, yani iki seneyi de geçti bu arada ya. İki sene geçti tabii abi. kırk bire giriyoruz. WrestleMania otuz dokuz. iki, hatta iki buçuk senedir neredeyse. iki buçuk demeyelim. iki senedir diyelim Rumble'ı kazandı. WrestleMania otuz dokuzdan itibaren biz anladık ki e, evet, Cody Rhodes bu buraların top babyface'i oluyor yani. Ki kemer alması gerekiyordu ilk olarak. Sonra da bir reign'e başlaması gerekiyordu. Bunları da izledik WrestleMania kırk itibariyle. Geldiğin noktada Cody'yi sev sevme, eleştir eleştirme. Ben de eleştirdim defalarca kez. Sevdiğim yönleri oldu, sevmediğim yönleri oldu. Ee, ama geldiğimiz noktada Cody'nin o karakter olduğunu artık anlamış olduk, değil mi? Şimdi bu adamın heel turn'ünü ben de istiyorum. Çünkü bir gün bu yaşanacak. Ee, ya Cena bile heel olduysa Cody de olur. İnsanlar şey diyor yani, Cody nasıl heel olacak bilmem ne. İşin şu boyutuna bakıyorlar çünkü. İşte ticari boyutu bilmem ne. Şu an mantıklı aslında. Bak, John Cena top seviyedeyken heel olamazdı. Neden çünkü? O dönem işte Make-A-Wish çocukları, e, bir sürü şey, işte çocukların sevgilisi, P G döneminin bir numaralı adamı. P G döneminde, P G döneminin isminin oluşmasına sebep olan kişilerden bir tanesidir John Cena. En tepedeki isimdir. Sen o adamı o dönemde heel yaparsan çocukları hayal kırıklığına uğratırdın ve senin bilet satışlarını etkilerdi bu. Çünkü gidin bundan e, bir on beş yıl öncesine falan mesela. Orada herhangi bir arenaya bakın. Çocukların sayısının çok fazla olduğunu ve bunların büyük bir çoğunluğunun da Cena tişörtü olduğunu göreceksiniz. Çocuklar ilginçtir abi. Ben de oyuncak sektöründe olan biri olarak gerçekten hani bazı sektörler e, yani şöyle bir şey olması lazım. Çocukların artık kafasının öyle bir değişmesi lazım ki oyuncak oynamamaları lazım. Ki artık küçük yaştan itibaren tablet kullanımı falan oluyor ama şimdi reklamlar falan sürekli olduğu için o oyuncak ya bir dönüşüm var, anladın mı? Böyle bir döngü var, yanlış söyledim. Bir döngü var yani. Çocuklar oyuncakla oynar, büyür, gider, başka çocuklar gelir yerine. Ve bu oyuncak sektöründe biri olarak çocuklar sana para kazandırır. Açık söyleyeyim.
Yani ben bu işin direkt para kazananında değilim. Satışından para kazanan biriyim yani bir firmada çalıştığım için. Ama gerçekten öyle. Ve sen o dönem şirketin kimliğini buna daha çok çevirdiysen çocuklar da izleyecek diye. Çünkü ondan öncesinde Ruthless Aggression, hatta Attitude Era zamanında e, sen çok daha büyük yaş kitlesine aslında içerik yapıyordun. Açık açık söyleyelim. Cena'nın top seviye Super Cena olduğu dönemlerde de çocuklara hitap etmeye başladın daha çok. Ve bunlar da sana gelir sağladı. Yani neden? Çünkü çocuk tutturuyor. Baba bana Cena tişörtü al. Baba beni W W E şovuna götür. Baba bana oyuncak al diye tutturuyor. Tutturunca da yapıyorsun. Çocuğun gönlünü alırsın yani. Oradan da yürüdü W W E, hatta büyüdü de yani. E şimdi o dönemde bunu yapamazdın. Cody bu dönemde o kişi midir? Baktığın zaman evet, bu dönemin top babyface ama Cody'nin sen geçmişini bildiğin için bir yerden sonra istiyorsun ki bu adam heel olsun. Ben de istiyorum. Ama bu doğru zaman değildi işte. Çünkü sen bu zaman heel yapsaydın ne olacaktı? Cena face gelip zaten yenemeyecek diyecektin. Ya da başka bir birim olacaktı. Rakip kim olacaktı? Bunlar hep bence kafadaki soru işaretlerinin olması gerekiyor. Cody'nin heel turn'ü gerçekten gereksiz olurdu. İleriye dönük ben de istiyorum. Çünkü bu adamın heel olarak yapabileceklerini, potansiyelini çok iyi biliyorum. Hatta ve hatta hep söylüyorum, Cody Rhodes'un şu an benim nezdimde eleştirilmesinin en büyük sebebi Cody Rhodes'un kendisi değil. Triple H dersin. Senaryolar dersin, hikayenin başındaki adam dersin öyle de olduğu zaman. Cody böyle işleniyor. Yani şirketin tepesindeki face karakter sıkıcı bir karakter olmak zorunda değil. John Cena'nın eleştirdiğimiz yönleri neydi? Super Cena zamanlarında. O dönemleri aktif izleyenler bilecektir, hatırlayacaklardır. Ben de o dönemleri izlediğim için canlı biliyor, biliyorum yani rahatlıkla. Cena aşırı overpowered'ı. Bak Cody'de böyle bir şey yok. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl yok? Cody de kazanıyor maç. Cody kazanıyor ama Cody'nin mutantlığıyla hani kıyas bile edilemez. Yani Cody, Cody'ye mutant falan diyemeyiz bu arada. En ufak şeyin mutant deme potansiyelimiz var. İşte Damian Priest yeniyor falan. Evet, mutant diyorsun da. Şimdi bak mutant var, mutant var abi. Yani <laughs> şey gibi oldu bu. Yani köpek var, köpek var. Şimdi bir yerde pitbull var. Bir de orada fino var mesela. Onun gibi değil yani. Tabii öyle bir kıyas bence doğru değil. Ama anlayacağınız Cena'nın o ne yaparsa yapsın kazanacağını bildiğin hikayeler falan gerçekten bir yerden sonra insanın canını sıkıyordu. Cody Rhodes'un buna evrilmemesi lazımdı. Cody Rhodes'ta ne yaptılar? Cody Rhodes'un reign'ini mümkün olduğunca sıkıcılaştırdılar. Neden? Çünkü hikaye odaklı gidiyoruz biz. Zaten WrestleMania gelsin, Rock gelecek. İşte bunu yaptığın andan itibaren işler değişiyor. Biz çünkü kısa vadede mutlu olmak zorunda kalıyoruz ondan sonra. Ne oluyor? İşte biri gelecek, Rock gelecek, mutlu olacağız. WrestleMania'da büyük bir şey yapılacak, mutlu olacağız. E sonra ne oldu mesela? WrestleMania kırk süreci, Road to WrestleMania nasıldı? Rock sayesinde çok keyifliydi. E şimdi WrestleMania kırk bir süreci başladı. Rumble'dan itibaren biz hiçbir şey görmedik. Çünkü neden? Cena'nın işte film çekimi var, ıvır var, zıvır var. Şimdi şu andan itibaren göreceğiz. Bak Raw'da başlıyor. Raw'da Belçika'da erken saatte, bak bu da güzel bir şey. Cena gelecek.
Konuşacak konuşacak. Avrupa şovlarına duyuruldu zaten Cena. İzleyeceğiz. Sonra Amerika'da galiba iki üç haftamız daha var. Neredeyse üç haftamız olacak e, WrestleMania'ya. Orada da görüneceğine eminim ben Cena'nın. Görünmemesi gibi bir durum söz konusu olamaz yani. Bir şekilde bunu işleyecekler. Bak erken konuşmadım. Güzel şeyler izleyebileceğimizi düşünüyorum. Umarım. Ama büyük pencereden baktığın zaman bazı şeylerin tadı kaçıyor. Neden? Çünkü yine WrestleMania kırk birde bunlar bir şey yapacak. Ondan sonra acaba yine vasata mı döneceğiz diye. Benim korkum bu. W W E bunu yapıyor. İşte bu süreçte Cody'nin heel olduğu bir hikaye düşünsenize. Ne olacaktı? Nereye kadar gidebilirdin ki? Cody heel oldu, tamam. Bir yıl daha kesin devam, değil mi? Çünkü Cody öyle bir şey vaat ediyor sana. Ama sen Cena'yı heel yaptığın zaman ve çıkıp Raw'da Cody, bu benim taktığım bir şey. Belki siz takmıyor olabilirsiniz. Çünkü ben bazen mesela Paul Heyman zamanında bir şey bir söylüyor. Yani daha kaçıncı günken bilmiyorum. Bir, bin gün lafını bir ediyor mesela Paul Heyman, tamam oraya gideceğini anlıyorsun. Ya da <coughs> Cody Rhodes çıkıp Raw'da diyor ki on yediyi alamayacaksın. Ben buradan alamayacağını değil alacağını çıkarıyorum belki de Cena'nın. Bu bende bir heyecan yaratıyor. Çünkü sen elinde Cena'nın son yılı olacak bir hikaye var. Ben, ben katılmıyorum bazı arkadaşlara. Bazı arkadaşlar diyor ya, ya şeyde sahteyse, son yılı değilse. Son yılı olmasa bu adamı heel yapmazlardı. Bu adam hikayede normalde Cody olacaktı. Bunu Cody reddediyor. Bakın bu ilginç bir bilgidir bu haberde. Cody reddetmiş arkadaşlar. Ve ya Fightful'un yalancısıyım ben. Fightful ar- arkadan öğrendiği bilgilerde Cody heel olmayı reddetmiş. Bence çok da doğru bir karar vermiş. Çünkü böylece Cena'nın heel'ının önünü açtınız. Çünkü ne oldu ondan sonra? Ya heel ben olmak istemiyorum. Olmayayım heel. Çünkü neden? Şu an yürüyorsun. Ya Cody şu an değer görüyor. Cody heel olduğu zaman daha ilgi çekici şeyler sunacağını hepimiz biliyoruz. Ancak bunun geri dönüşü negatif yönde yansıyacak. Neden? Çünkü hikayede işte hani genç şu an hitap ettiği bir kitle var ya, hayran kitlesi. Orada aksaklıklar yaşanacak işte. Ama ne olacak? Bizim gibi adamları kazanacaklar. Sıkıntı ne bir de? Cody'nin heel olduğu olayda bazı şeyler değişecek. Kemeri kaybetmesi daha kolay olacak diye düşünürken Cena yetişiyor işte burada da. WrestleMania kırk bir kurtarıldı diye bu yüzden böyle bir başlık atıyorlar. Ya kırk birin kurtarılmasını geç, ben onda değilim. Ben ömrü hayatımda heel John Cena izleyeceğim. Ben bunun keyfini yaşıyorum. Ve hikayenin gidişatına baktığım zaman Cena'nın kazanma ihtimalinde yükseldiğini görüyorum ben. Ben Cena kazanacak, Cody kazanacak. Sakal iddiasına girecek halim yok tabii ki WrestleMania kırk birde çünkü gerçekten bu sefer hani WrestleMania kırk gibi bağıra bağıra gelmiyor. Ben e, o dönemde söyledim. Benle iddiaya giren insanlar <laughs> olmuştu. E, ben ben ya belliydi yani Cody'nin bu hikayeyi bitireceği. Ama şimdi işler değişiyor mesela.
Mantığım diyor ki Cody o bir yıllık döngüyü WrestleMania'da aldım, WrestleMania'da koruyorum, bir yıllık döngüyü tamamlar diyor. Ancak heel Cena son sene ya. Ben de şöyle bir şey yapıyor. Abi bak, işin içinde Triple H, Triple H'i geçiyorum. Final Boss var ya, Rock var ya. Bu adamlar verirler ya gibi geliyor bana. Hani anladın mı? on yedinci kemeri heel Cena almayacaksa ne kim alacak yani? Ya çünkü hep hayalimiz vardı. Cena gelecek, kemeri alacak. on yedinci kemeri, rekoru kıracak. Ama bunu face'ken yapma ihtimalinden daha yüksek bence heel'ken yapma ihtimali. Çünkü neden? Sana ekstradan ilgi çekici bir şey sunuyorlar bu adamlar. Hiç görmediğin bir şey izliyorsun. Hiç görmediğin bir şey izlerken sevinmek mi daha çok mutlu eder seni? Yoksa zaten alamadı, bundan sonra da alamayacak diye böyle zaten belliydi demek mi? Ben o yüzden arkadaşlar, bu adamlar bu yola girdiyse bir şekilde noktalarlar gibi geliyor bana. Ha tabii hikayenin sonu kesinlikle Cody'nin bayrak teslimine bağlanacak. Ne olursa olsun hani Cena kemeri alsa da almasa da Cena'nın yıl sonunda artık ne olacaksa ya da bu hikayenin devamında bir şekilde zaten yani gideceği bir hikaye var. O bayrak teslimi yapılacak. Çünkü farkında mısınız bilmiyorum. Hani John Cena'dan sonra Roman geldi, bir Roman'a bir bayrak teslimi gerçek manada yapıldı mı bir maçla, bir şeyle falan? Olmadı. Aslında Cena'dan sonraki dönemdeki yıldız olarak adlandıracağın kişi senin Roman'dır mesela. Çağın adamı olarak. Özellikle iki bin yirmide Head of the Table haliyle. Ondan öncekinde hep böyle yapılmaya çalışıldı çalışıldı, olmadı. Ama şimdi artık Cody var ve bu adamlar ben bariz şekilde görüyorum. Evet, Cody bu dönemin yıldızı, starı yapılıyor. E bunu yapacaksan bir bayrak teslimi de yapmak zorundasın bence. John Cena da hazır buradayken, GOAT diye nitelendirdiğin John Cena buradayken benim hikayedeki gidişattaki istediğim şey ne olur? Hoşuma gidecek şey ne olur? Biliyorum bu videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu da böyle bir şey isterler. Cena'nın WrestleMania'da heel haliyle öyle ya da böyle hileli bilmem neli ne olursa olsun kemeri alması. Hatta buradan hileli bile alsa mesela yolu açılır. Devam eden bir yol açılır. <coughs> Cody Rhodes'a şunu şöyle bir malzeme verirsin. Hani ne oldu Cena? Kemeri kazandın, mutlu musun? on yedi rekoru kazandın, mutlu musun? Yaptığın şey pislik değil miydi senin? Nasıl içine siniyor? Sen Hustle, Loyalty, Respect yıllarca orada bir sürü çocuğa işte çocuğun dileği oldun bilmem ne bilmem ne diyerek hikayede çıkarırsın aslında sen. Ama gidişatta bir şekilde o kemer Cody'ye geri döner. Ya benim için en kusursuz senaryo nasıl olur? Cena kemeri alır. Bak aradaki detayları vermiyorum. Hani ana böyle hatlarını söylüyorum. Arada o olur, bu olur, o hikaye olur değil. Cena kemeri alır WrestleMania'da. Ondan sonra tabii Cody ile mevzuları devam eder. SummerSlam'e kadar devam edersin. Yani heel Cena'nın on yedinci reign'ini biz lütfen full time bir şekilde izlemek istiyorum ben. İzleyelim bunu. SummerSlam'de tekrardan bir maç ayarlanır. Bir şekilde bu hikaye geliştirilir. Final Boss'ta ben aslında Rock'ın çok fazla WrestleMania'dan SummerSlam'a kadar görüneceğini de düşünmüyorum ama bunu yaparlarsa güzel olur. Ee, orada da Cody artık bir şekilde işte güçlenir, bir şey olur falan. Cena'dan kemeri alır. Tamam mı? Alır, bir bayrak teslimi yapılır.
Bu bayrak teslim yapıldıktan sonra hep hayalini kuruyoruz ama bana hiç yani Randy Orton artık öyle biriymiş gibi göstermiyorlar. Randy Orton'a da eğer bak Cena gibi böyle bir dönüşüm geçirdilerse artık Viper'dır bilmem nedir. Randy Orton da gelir Cody'ye hareketini çeker ve biz artık Cody Randy Orton'a gideriz. Ve bu süre zarfında da Cena da artık bir şey olur böyle işte günahları günah çıkarma durumu olur. Artık en sonunda face'e dönüp yıl sonunda zaten bir Cena özel Premium Live Event yapılacağı söyleniyor. Boston'da özellikle öyle bir şey olursa oradan biter. Biz Cody Randy Orton'a döneriz. Ya bunun yaşanacağına eminim. Cody kemeri kaybederse illaki geri alacaktır. Ve bir bayrak teslim olacaktır. Yani bununla ilgili de konuştuk konuştuk uzun uzun arkadaşlar. Ben sabaha kadar bile konuştum çünkü haber beni çok etkiledi abi. Cody heel yapılmak istenmiş ve Cody bunu reddetmiş. O yüzden Cody'ye çok teşekkür ederim. Cody Rhodes gerçekten e, bence bu yılı kurtardı <laughs> böyle bir şeyle. Çünkü e, yine söveceğim bir olay ama bu başka bir video konusudur. Bu yılı ki ben bununla ilgili bahsettim. Hatta Yağız Altun da bununla ilgili video çekti. Yani yılı kurtardı diyoruz değil mi? Tek bir hikaye üzerinden. Bize de yazıklar olsun. Bizim buna alışmamamız lazım. Tek büyük bir hikaye var. Onun dışında diğerlerin hepsi hikayecik olarak devam ettiği sürece ve biz de buna alıştığımız sürece vasata alışmış oluruz. Geçmişimize ihanet etmiş oluruz. Biz yıllarca hani çok yeni bir W W E izleyicisi değilseniz, hani en az bir on yılınız varsa eskiden öyle hikayeler izledik ki WrestleMania'ya giderken üç beş tane büyük hikayeyle bangır bangır geliyorduk. Şu an bir. İkinci hikayede Seth, C M Punk, oraya bir de Roman attık. Hadi triple threat. Yani diğer hikayeler o kadar büyük bunlarla kıyaslanamaz. Yani uçurum açılıyor, anladınız mı? Bu benim de canımı sıkıyor ya. Gerçekten canımı sıkıyor bilmiyorum ama e, ha yine mutlu ayrılacağım. John Cena eğer on yedinci kemer alırsa çok mutlu olacağım. E, ama işin gerçeklerine WrestleMania bittiği gibi yine devam edeceğiz. Ne olacak sonra işte Backlash, Meksika mı? Mesela bilmem ne. Ne olacak orada? Yani Cena şampiyon oraya çıksa mesela mutlu olurum ama çıkabileceğini düşünmüyorum mesela öyle bir durumda. İşte biz buna alışmayalım. W W E parasını kazanıyor. Ben büyük bir hikaye yaparım, onun üzerinden yürürüm. Paramı takır takır kazanırım. Ama diğerleri hikayecik olarak kalır. Hatta önemsemem. Ne yaparım? Nakamura gibi işte bir adamın dönüşüm sağlarım. Kemer veririm. Bomboş iki ay, iki buçuk ay geçittiririm onda. Onlar ne oldu abi? Sizi bilmiyorum ama ben mutlu oluyordum oğlum. Böyle mid-card kemerleri. Tag Team'in çok güzel hikayeleri oluyordu mesela. Mid-card'ların kendi başına çok iyi hikayeleri oluyordu. Hatta main event çıkıyorlardı bazen ya. Haftalık şovlarda. Yani bunları kaybettik biz. Bak ben şu an Bron Breakker Intercontinental şampiyon şey olamıyorum. Konu çok sapıyor şu an, kusura bakmayın ama e, mutlu olamıyorum. Bak Bron Breakker'ı seviyorum. Intercontinental şampiyon olması çok doğru bir karar bence. Ama ne veriyor sana şu an? Hikaye ne, ne var ki? Şu an şey diyorum, WrestleMania'da Bron Breakker'ın maçı. Wow. Yok ki. Elinde bir hikaye yok. Bir feud yok yani.
Evet. Cody iyi ki hayır demişsin bence. Sizi bilemem. Şu anlık en azından çünkü daha var vaktin. İyi ki hayır demişsin. Cena'nın heel turn'unun kapısı açılmış. Bu yönden mutluyum. Hadi bakalım. <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu akşam SmackDown'da görüşürüz. Siz tabii ben bu videoyu sabah sabahın köründe çektiğim için sizi bilemem artık, sonradan mı izliyorsunuz da. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.